Bugün yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi üç. Hemşehrimiz Latife Hanım'la Mustafa Kemal Paşa'nın nikahlarının yüzüncü yıl dönümü bugün. Nikah da burada gerçekleşti. Uşakizade ailesinin Göztepe'deki bu köşkünde. Takvimin cilvesi olarak maalesef müze bugün kapalı. Fakat nezaket gösterip bahçeden görüntü almamıza izin verdiler. Böylece bu yıl dönümünde bu mekana yakın olabildik. Gerisini stüdyodan konuşalım. Stüdyodan merhaba. E, Latife Hanım Mustafa Kemal nikahıyla ilgili olarak e, evliliğin öncesi, sırası ve sonrası ve Latife Hanım'ın kişiliği. E, bir anma programı düşündük. Vakit geçirmeden başlayalım. Şimdi tanışma nasıl gerçekleşiyor? Biliyorsunuz dokuz Eylül ordunun İzmir'e girdiği gün. E, Mustafa Kemal'in İzmir'e girişi ise on Eylül'de. Bu aradaki bir günlük fark neden kaynaklanıyor? Şundan, şimdi bin dokuz yüz on dokuz ve yirmi koşullarında, yani Kuvayi Milliye, çeteler, gerilla direnişi koşullarında değiliz. E, düzenli ordular var. Bunların her birinin başında komutanlar ve bunların hepsinin başında bir başkumandan var. E, ordu İzmir'e giriyor, şehir zapturapt altına alınıyor, güvenlik sağlanıyor. Başkomutan ondan bir gün sonra giriyor. E, on, on bir, on iki e, geceleri Karşıyaka'da İplikçizade e, Köşkü'nde kaldıktan sonra Göztepe'deki Uşakizade Köşkü'ne geliniyor. Bu Uşakizade Köşkü'nün e, o tarihteki hanımefendisi de Latife Hanım. Şimdi e, o, o tarihte bu arada aile İzmir'de değil. dokuz Eylül, e, İzmir'in işgalinden kısa bir süre sonra yurt dışına çıkmışlar. Güvenlik vesilesiyle henüz dönmemişler. Konut oraya taşındıktan sonra Latife Hanım e, Mustafa Kemal Paşa'ya anlaşılıyor ki karargah kumandanlarının hanım olmaları her cihetçe daha muvafıkmış dedirtecek kadar incelikli bir ev sahipliği ortaya koyuyor. Latife Hanım e, Kurtuluş'tan sonra Paşa'nın eksik olmayan konuklarına, yabancı konuklarına çevirmenlik yapıyor, sekreter görevi görüyor. E, Mustafa Kemal bazen yaver diye, bazen işte ismini erkeğe çevirip Latif diye hitap ettiği e, Latife'ye İngilizlere Körfez'den savaş gemilerini çekme uyarısını içeren notayı kaleme aldırıyor. Şimdi Falih Rıfkı Atay'ın Çankaya adlı eserinde Latife Hanım şöyle anılır. Mustafa Kemal'in fikir arkadaşlarına daima nazik davrandığı ve boşanmadan sonra Atatürk'ün hatırasına karşı gösterdiği faziletli bağ denir ve övülür. Paşa da, bu ilginç bir ifade, ince, zarif ve güzel bir erkekti. Kahramanlık şanının o günlerde bu güzelliği nasıl cazibelendirmiş olduğu sözleriyle tarif ediyor. Ee, Latife Hanım'ın kız kardeşi de Mustafa Kemal'in gerektiği zaman günde üç kere kıyafet değiştiren e, bakımlı bir erkek olduğunu anlatır. Bugünün koşullarında metroseksüel deniyor sanıyorum, değil mi? Bu tarzda.
E, Latife Hanım'ı Mustafa Kemal'e Fevzi Paşa ve Başyaver Salih Bey istiyor. Kimden istiyor? Ee, işte babası, annesi şehir dışında olduğunu söylemiştik. Ee, o sırada İzmir'de bulunan ailenin en büyüğü, en yaşlısı büyük dayı eski Maliye Bakanlarından Ragıp Bey'den kızı istiyorlar. Eski Başbakan Rauf Bey anılarında Paşa'nın Rauf, sen, Karabekir, Ali Fuat ve Refet'le evlenin. Yuva kurun. Bak çok şükür vatan kurtuldu. Hepimiz kırkı geçtik. Aile huzur ve saadetine hak kazandık e, diye duygulu bir tümce kurduğunu da söyler. Yani düşünelim, e, bu adamlar kırklı yaşlarının başında ve yirmili yaşlarının başlarından itibaren Harbiye'den çıktıktan sonra yirmi yıl kesintisiz e, geniş bir Os- Osmanlı İmparatorluğu'nun her yerinde savaşmış insanlar daha aile kurmaya, işte çoluk çocuk sahibi olmaya yeni başlayacaklar. Şimdi e, bu evliliğin ve nikah töreninin devrimci karakterine bir bakalım. Şimdi e, Nutuk anlatısı şunun üzerine kurulu, okuyanlar bilir. E, Mustafa Kemal'in aklında bir program vardır, bir projeksiyon vardır ve on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz günü Samsun'a çıktım, ilk adımı attım ve aklımdakileri uygulamaya başladım e, diye bir çizgi çizer orada. Bu evlilik de aslında bu Türkiye projesinin bir parçası. E, yani şöyle mukayese edelim, örneklendirmeye çalışalım. Şimdi bir değerli bir kadınla bir kıyafeti eşdeğer tuttuğumu düşünmeyin sakın. Fakat Kastamonu'da halka beyler buna şapka derler diye gösterip örnek olduğu gibi bu evlilik ve bu gelinle e, gelecekteki hedeflediği Türk halkına, Türk medeniyetine bir örnek sunmaya, örnek olmaya ve örnek göstermeye çalışıyor. Birkaç örneğe bakalım. Ee, nikah günüyle ilgili bunlar. Geleneğin aksine evlenecekler ve şahitlerin aynı masada oturduğu ve perşembe değil, perşembe akşamı değil de pazartesi akşamı kıyılan bir nikahtan bahsediyoruz. Ee, müftü nikahla ilgili duayı biraz uzatınca işte paşanın biraz canı sıkılıyor ve etrafındakileri kısık sesle nikahı müftünün değil valinin kıyacağı günleri e, umduğunu söyleyip niyetini orada iyi kötü belli ediyor. Bu nikahta yüzük de takılmıyor bu arada. Nikah yüzüklerini İsmet Paşa, Lozan'daki İsmet Paşa Lozan'dan getirecek. E, balayı da tabii Mustafa Kemal Paşa ile evlenmek böyle bir şey olsa gerek. E, balayı aslında Paşa'nın o tarihlerde çıktığı Anadolu turunun bir parçası olarak Balıkesir'e bir e, ziyaret çerçevesinde gelişiyor, yaşanıyor.
Düğünden bir süre sonra e, Adana'ya bir seyahat düzenleniyor. Burada Latife Hanım'ı haremlik selamlık koşullarında misafir etmeyen bir kadın grubuna e, Mustafa Kemal benim bulunamayacağım yerde karım da bulunamaz diye bir çıkış yapıyor. Latife Hanım Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kadın gazeteciler hariç ilk ziyaretçisi oluyor. İlk kadın ziyaretçisi oluyor. Bir Konya ziyareti anısı var. Bu da ilginç. Konya'da işte çiftin onuruna bir yemek düzenleniyor. Mevlevihane düzenleniyor. Latife o gün filozofların kadınlarla ilgili sözlerinden örnekler veriyor. İngilizce, Fransızcadan şiirler okuyor ve Yunan esirlere tercümanlık dahi yapıyor. Şimdi Kurtuluş'tan sonra eldeki esirler iç bölgelere sevk ediliyor güvenlik için. Demek ki Konya'da da varmış. Orada tercümanlık yapıyor. İlk seçimler olan, o evlilikten sonraki ilk seçimler olan Temmuz seçimlerinde burada kadınlar seçmen veya aday olamıyorlar. Fakat Latife'ye İzmir'den bir oy çıkıyor. Konya'dan otuz dokuz oy çıkıyor o geceden sonra. Şimdi Latife Hanım'ın Doğu ve Batı'da nasıl algılandığına bir bakalım. Ee, geçen programda da bahsettiğimiz e, şu sonuçta yararlandığım İpek Çalışlar'ın Latife adlı eserinde e, yerli Atatürk biyografilerinin Latife'yi işte görmezden gelmek veya satır arasında bahsedilen bir olumsuzluk olarak e, ele almak e, eğiliminde olduğu. Fakat yabancı kaynakların ise tam tersine e, Latife Hanım'ı bir kadın hakları savunucusu olarak e, rol alan birisi ve bu alanda yaptığı katkılarla anıyorlar. Batı gazete ve ajanslarının gelin hakkındaki bazı yorumlarını burada analım. Kararlı bir kadın hakları savunucusu olan Türkiye'nin en zengin kızı. Kocasından bağımsız olarak karakterini ortaya koyan ve hizmetleri geçecek bir birey. Türk kadını için özgürlük simgesi Kemal'in peçesiz karısı. Bu şekilde ifadeler. Ee, bu arada tabii Latife'nin ağzından da bu muhabirlere, yabancı muhabirlere benim söylediklerimi Gazi'nin ağzından çıkmış gibi kabul edebilirsiniz gibi iddialı olabilecek tümceler de çıkıyor. Şimdi Latife Hanım'ın yetişmişliğine ve görevlerine gelelim. Burası belki biraz ihmal ettiğimiz bir konu. Şimdi Uşakizadelerin zengin bir aile olmasından az önce bir beyan vesilesiyle değişmiştik, değinmiştik ki New York pamuk ve tütün borsalarında sandalye sahibi olup işlem yapan bir zengin aileden bahsediyoruz. İstanbul'da ve İzmir'de iki kolu var. Bunlar önce halıcılıktan sonra nakliyecilikten çok büyük servet yapmış bir aile. Latife Batı dillerini konaktaki Avrupalı bakıcılardan, İngiltere'den mürebbiye getiriliyor Uşakizade Köşkü'ne. Çocuklar yabancı dili, yani bir native speaker'dan, ana dilli bir insandan öğrensin diye. Doğu dilleri konusundaki eğitimini de Halit Ziya ve Tevfik Fikret gibi isimlerden alıyor. Halit Ziya zaten e, babası Uşakizade Muammer'le e, kardeş çocukları. Şu veya bu ölçüde Hakim olduğu diller sayalım: Arapça, Farsça, İngilizce, Fransızca, Almanca, İtalyanca, Rusça. Boşandıktan sonra, sonra Rusçayı öğreniyor e, Rumcanın yanı sıra ve kitapları orijinal dilinden oku-, okurmuş Latife Hanım. Bridge oynayan bir kadından bahsediyoruz. Yani oldukça iyi yetişmiş. O günün koşulları içerisinde bir erkeğin bile ulaşmakta zorluk çekeceği, e, imkanlar, ulaşacağı seviye olarak çok, e, müstesna bir yerde bir Osmanlı kadını olarak Latife Hanım. Yine bir yabancı gazetecinin ifadesine gelelim. O günlerin Türkiye'sinde böyle giyinmeye, böyleden kastı yüzü açık ve pantolonlu, cesaret edebilecek bir başka Türk kadını daha olamazdı. Hatta Latife Hanım'ın kıyafeti, görünümü şöyle sorun oluyor. Ee, Anadolu Osmanlı İhtilal Komitesi ismini alan bir grup bin dokuz yüz yirmi üç yılı başlarında Latife Hanım'ın fotoğraflarını kullanarak, e, bu giyimi ve hatta bu evliliği hedef alan bir bildiri yayınlıyor. Latife Hanım'ın etrafında bıraktığı intibalar, e, şöyle dillendiriliyor. Gazeteci Burhan Felek diyor ki, bilgisi, edası, yerini dolduruşu beni tesir altında bırakmıştı. Hangi konuya değinseniz salahiyetle mütalaa beyan edebilecek, yani konuya hakim olarak fikrini söyleyebilecek kadar geniş bilgi sahibiydi. Bir başka Fransız gazeteci diyor ki, müthiş bir ağırlığı vardı. Hemen bir toparlanmak ihtiyacı hissederdi insan onun yanında. Ee, çevresindeki insanlar da ömrü boyunca bu karizmayı taşıdığını, yıkılmış bir kadın falan olmadığını, sosyal hayatına devam ettiğini fakat işte hep bir parça hüzünlü olduğunu falan anlatmışlar. Ee, Latife Hanım'ın Kurtuluş'tan sonra e, ki ilk günlerde köşkteki e, Mustafa Kemal'e destek oluşu evliliğinde de sürüyor. Bir Alman yazar diyor ki Latife yalnızca bir eş değil, büyük bir adamın çalışma arkadaşıydı da. Latife Kemal Ocak bin dokuz yüz yirmi dörtte hiçbir millet kendi kadınlarını köleleştirirken özgürlük iddiasında bulunamaz diyecek kadar bir kadın hakları savunucusuydu. Boşanmadan sonra artık kendimi bundan sonra milletime ve cinsime adayacağım diyecek kadar kuvvetli bir kadın hakları savunucusuydu. Aynı zamanda Türk ocaklarında e, merkez heyetine seçilecek kadar sosyal sorumluluk sahibiydi. E, eşinin nutuklarını yazmaya devam ettiği, e, dünya haberlerini bir ajans gibi eşine aktardığı biliniyor. Evlilikte böyle bir görev e, üstlenişte söz konusu. Şimdi dedikodu gibi olmasın ama biraz evlilikteki sorunlara gelelim. Latife Hanım boşanmadan sonra Kılıç Ali, Nuri Conker ve Recep Zühtü gibi isimleri söylüyor ve e, bunların tek kadehle sabahı bulmalarına karşın eşine sofra boyunca içirmek istediklerini e, dile getiriyor, bundan şikayet ediyor. Şimdi Latife Hanım işte genç bir kadın o sırada biliyorsunuz, yani yirmi dört yirmi beş yaşlarında genç bir kadından bahsediyoruz. Ee, kendisinin mevcut olmadığı ve sabahın erken saatlerine kadar e, süren erkeklerden müteşekkil bir sofradan şikayetçi olduğu da biliniyor. Bu aynı şey Mevhibe Hanım, Mevhibe İnönü için de geçerlidir. O da Çankaya sofralarında pek yer almazmış. E, boşanma sonrası yabancı basına verdiği bir demeçte Havva ve Adem'in arasına giren bir yılanın kocasını işi ve eşi arasında bir tercih yapmak zorunda olduğunu ikna ettiğini söylüyor. Şimdi buradaki yılan bir metaforik bir yılan da olabilir veya az önce ismi geçen olumsuz tınısı başka kaynaklarda da karşımıza çıkan isimlerden biri de olabilir. Ee, yirmi veya yirmi bir Temmuz bin dokuz yüz yirmi beş tarihi veriliyor. Bir evde bir kıyamet kopuyor. Latife'nin sözlerini üzerine Mustafa Kemal'in soğukkanlılığını kaybetme noktasına geldiği bir anıdan bahsediliyor. Bu yabancı raporlara kadar falan geçmiş bir şeydir. Boşanmadan sonraki yıllarda Atatürk e, Dolmabahçe'de yakınlarına şöyle bir e, anısını anlatıyor. Yaşanmıştı. İşte boşanmanın gündeme geldiğini, Latife'nin buna ihtimal vermediğini, yani beni boşayamaz diye düşündüğünü, Mustafa Kemal kendisinin de Latife'nin bunu anlayamamasını, öngörememesini, tahmin edememesine hayret ettiğini anlatıyor. Ee, baldızı Latife Hanım'ın kız kardeşi e, Vecihe Hanım diyor ki bazı şeyleri anlatmama imkanı yok diyor. Yani çok detaylarını asla bilemeyeceğimiz şeylerden bahsediyoruz. Latife Hanım'ın bütün anıları Türk Tarih Vakfı'nda bu arada, onlar henüz yayınlanmadı. Yayınlanacak mı ve detayları öğrenecek miyiz bilmiyoruz. Belki de hiç bilmeyeceğiz. Evet, yavaş yavaş toparlayalım. Bu konuya devam edelim. Salih Bozok der ki, Latife pişman olabileceği şeylerin hepsini bir anda yapabilen, öfkesini kontrol etmekte zorlanan birisidir. Böyle bir ifadesi var ama bu intiba Latife Hanım'ın iki kardeşinde de vardır. Daha sakin ve kontrollü olması gerektiğini evlilikte onlar da söylerler. Yıllar sonra kendisi de zaten der, şimdiki aklım olsaydı başka türlü idare ederdim. Çevrede o kadar çok yiyici vardı ki, bu ifade Falih Rıfkı'da da geçer. Ben de çok doydum, mücadele edemedim. Ee, Mustafa Kemal'in Latife'ye yanlışlıkla Fikriye diye seslendiği bir olay vardır. Meşhur, tatsız. Ee, orada bir analım. Ee, Emir Çavuşu Ali'nin cephede bulup Trikopis ismini verdikleri köpeğin yavrularını severken Mustafa Kemal ağzından bak Fikriye ne maskaralar diye bir <laughs> söz kaçırıyor. Latife çok sert bir cevap veriyor. Hiç unutma Kemal, ben Fikriye değilim ve ben kendimi korumasını bilirim. Yani o da altta kalan bir karakter değil. Ee, boşanmadan sonra her iki tarafında bu evliliğin bu şekilde sonuçlanmasına ilişkin duydukları üzüntü ve ağır pişmanlık hissi kayıtlara geçmiş bir şeydir.
Evet, evlilik sonrasına ve son sözlerimize yavaş yavaş geliyoruz. Şimdi burada bir Afet Hanım parantezi açacağız. Ee, bin dokuz yüz yirmi beş yılının ikinci yarısında Afet Hanım hayatımıza giriyor, böyle söyleyelim. İzmir'de öğretmenlik yaparken Mustafa Kemal'le tanışıyor, Ankara'ya alınıyor ve az önce bahsettiğimiz e, Latife Hanım üzerinden kurulan modernlik projesinin, modern Türk kadını, modern Türk ailesi projesinin devamı olarak e, yerini alıyor. Mine Urgan'ın Bir Dinozorun Anılarında Atatürk için e, şu ifadeyi kullandığı görülüyor. Afet Hanım dışında hiçbir kadınla uzun süren mutlu bir ilişki kuramamıştı diyor. Fahrettin Altay Paşa, Mustafa Kemal'in boşanmadan ötürü bunalıma girmek üzere olduğunu ve bundan Afet Hanım'la tanışma sayesinde kurtulduğunu söylüyor. Yani e, açık kaynaklarda Afet Hanım Çankaya'nın son First Lady'si olarak anılır. E, boşanma sonrasında Latife Hanım Atatürk'ün yakın çevresiyle, tabii eşlerle daha ziyade bağlantısını kaybetmiyor. Mevhibe Hanım, Galibe Okyar, Atatürk'ün kız kardeşi Makbule Hanım bu insanlarla görüşüyor. Yine hemşerimiz Vasfi, Vasfi Çınar'la mektuplaşıyor. E, boşanmadan sonraki yıllarında bir dönem çok sık yurt dışında e, tedavi görüyor. Avrupa sanatoryolarında uzun süre tedavi görüyor. Hatta Atatürk'ün ölümünde Bern şehrinde, baba, kendi babasının ölümünde Lozan şehrinde tedavide. E, İpek Çalışlar'ın eserinde Slovakya'da bir sanatoryumda taşı, tanıştığı, başlarda kimliğini açıklamadığı Emil Ludwig isimli gazeteci yazar olarak aklında kalan bir isimle yakınlaştığı, bu açıklıkla söylenmiyor fakat satır arasında o seziliyor. Ee, sanatoryumdan sonra Nice şehrinde de komşuluk yapmışlar. Son yıllarında akciğer kanserine yakalanıyor ve bu hastalığı gizliyor, tedavi olmuyor şu sözlerle, kardeşinin e, torununa ifade ettiği sözlerle: hayatım boyunca canlı ölüydüm, iki gün fazla yaşamak azap. E, ve ben iki kere öldüm, bin dokuz yüz yirmi beşte ve bin dokuz yüz otuz sekizde tümcelerini kuruyor. Yüzüklere dönelim. Her ikisinin de, Mustafa Kemal'in de Latife Hanım'ın da ölümlerinden sonra boşanma sonrasında birbirlerine iade ettikleri yüzükler eşyalar arasından çıkıyor. Evet, konuyu kapatabiliriz. Şöyle kapatalım. Latife Hanım'ın doğum günü on yedi Haziran bin sekiz yüz doksan dokuzdur. Yani önümüzdeki yıl yüz yirmi beşinci yaşını kutlayacağız. Şimdi İzmir şehrinde e, değerli insanlar oldukları tartışmaya kapalı e, kimi figürlerin isimlerinin caddelere, bulvarlara e, konulduğunu, anıtlara, anıtlarına yer verildiğini biliyoruz. Latife Hanım bunlar arasında değil. Çok değerli bir hemşire, çok tipik ve çok iyi yetişmiş bir İzmir kızı olmasına rağmen bunların arasında değil. Önümüz bu yüz yirmi beşinci e, yaş gününü işte bir anma etkinliği, belki Mithat Paşa Caddesi'nde bir rölyefle veya şehirde bir yerlerde bir cadde isminin verilmesiyle bu ismi onurlandırma şansımız olacağını düşünüyorum.
Keyif aldığınızı umarım. Ee, şu kaynak kitapları da bakıp kapatalım. Ee, bu sonuçta dediğim gibi Latife Hanım eserinden ve Ahmet Gürel Beyefendi'nin yine geçen programda andığımız e, Gazi'nin Fotoğraflarla İzmir Ziyaretleri e, kitaplarından yararlandım. Adı geçen e, Mine Urgan'ın Bir Dinozor'un Anıları yine aynı kategoride olmak üzere Falih Rıfkı Atay'ın Çankaya'sı. Bu kitapları şundan önemsiyorum, değerli buluyorum. Nutuk ortalama okuyucu için çok karışık ve uzun olabilir. Fakat bu kitaplarda e, Cumhuriyet tarihine içeriden, e, olayların içine girerek, insanların arasına karışarak e, ve çok kolay, keyifli okumalar yaparak nüfuz edebileceğiniz e, değerli kaynaklar bunlar. Herkesin rahatlıkla okuyabileceği kitaplar, çok tavsiye ediyorum. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Esenlikler diliyorum.